Merhabalar. Hayırlı haftalar. Bugünün etkilerine geçelim hep birlikte. Yazıları paylaştık. Evet, bakalım bugün etkilerinde neler var. Önemli bir hafta. Evet, yavaş yavaş girişlerinizi bekliyorum. Size bu etkileri paylaşmak istiyorum. Hoş geldiniz, merhabalar. Hayırlı sabahlar. Göksel'cim hoş geldin. Esra Bayındır, Esra Nazlı Ercan, Ayten Hanım, herkes hoş geldi. Bakalım bugünün etkilerinde neler var. Merhabalar. Herkese selam olsun. Bugün 27 Temmuz, Temmuz'u deviriyoruz. Bayram arifesindeyiz. Merhabalar. Ay bugün sabah 07.14'ten itibaren Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Yaptı daha doğrusu ve ilk dördün fazında, yani yeni aydan sonraki Güneş'le ilk karesini yapıyor. Jüpiter ve Neptün sekstili seneye damga vurmuş bir açı. O bugün kesinleşiyor. Cuma günü biraz bahsetmiştim bunda. Ve Merkür ve Mars karesi gece yarısı netleşecek. Bu etkinin de altındayız. Ve dün kendi sayfalarımda paylaştım. Takip edenler okumuştur. Mars artık dünden itibaren retronun gölgeli günlerine girdi. 9 Eylül ve 13 Kasım arasında retro yapacak ama 28 ila 15 derece Koç arasında gidip geleceğinden dün 15 derece Koç'a ayak basmasıyla birlikte gölgeli günleri başladı. Bu demek oluyor ki Mars'ın bugünden itibaren yapacağı her açıyla bir kere daha karşılaşacağız. Ve bu retro bitimi 13 Kasım'da her ne kadar retro bitse de 3 Ocağa kadar gölgenin etkisinde olacağız. Bunu da unutmayalım. Ve bu seyahat sırasında çok önemli gezegenlerle açıları var. Özellikle Oğlak Burcu'ndaki Jüpiter, Satürn, Plüto ve kareleri ve ayrıca Pallas ve Vesta kareleri bu seyahatte çok etkili olacak. Bunlar sert etkiler. Ay düğümleri ile olumlu açılar yapacak. Birçoğumuzun işine yarayacak ama bazı olumsuz olayların da büyümesine, dünya genelinde daha abartılı kendine göstermesine, daha rüzgarlı bir havayla oluşmasına neden olacak. Yani kısacası yılın ikinci yarısına dün itibarıyla hoş geldik. Hiç de daha evvel deneyimlemediğimiz alanlarda bir takım kitlesel, kolektif alanda zorluklarla bizi karşı karşıya bırakabilir. Ama birçoğumuz da çabalarının sonucunu bu süreçte alabilir. Bunu sakın unutmayalım. Yani artık Mars retrosu süreci gibi gölgeli günlerindeyiz. Dolayısıyla unutmayın ki her eylemin, her adımın, her alınan kararın bir şekilde hesabını da vermek zorunda kalacağız demek istiyorum. Akrep etkisiyle Ay akrepte olacağı için bugün yüzeyde görünenin ötesine gitme isteği çok yoğunlaşır. Çünkü akrep gerçek olana, en derin olana, karanlık olana merak eder, oraya inmek ister. Geri çekilmek ya da bir ilişkiyi, bir işi bir adım daha derinleştirmek isteriz. Çünkü akrep dendiği zaman onun bir inatçılığı da vardır. Bu etki daha talepkar bir hava yaratabilir. Eylemi teşvik edecek bir gün denebilir. Ve bazı tekrarlanan durumların sonuçlandığına da şahit olabiliriz. Dolayısıyla harekete geçme isteği oluşturacak. Buna bir takım rahatsızlıklar ama yol açacak gibi. Gurur, onay isteği, zira Güneş Aslan Burcu'nda bir tık daha fazlası bu alanlarda talep etmek bir şeylerin kendini göstermesine, yüzeyin altında olanın yukarı çıkmasına yol açabilir. İşte bu gerçek bizleri ileri doğru ittirecek. Herhangi bir durumun karanlıkta kalmış yanlarını fark etmek gibi hedeflere ulaşmak için üzerimizde baskı hissettirebilir. İlla harekete geçme isteği duyulabilir. Karşımıza çıkan bu engeller dediğim gibi bizi eyleme çağıran etkiler ama bu <laughs> eylemi ele alma şekliniz tamamen size ait. Hani bunu kafa kol, kafa göz yara yara mı yaparsınız yoksa enerjinizi dengeleyerek mi yaparsınız? Bu bizim özgür irademizle bağlantılı bir şey. Evet, ilki 20 Şubat'ta netleşti. Bu konudan biraz Cuma günü bahsetmiştim. Cuma günü olan yayında Jüpiter ve Neptün sekstili bu yıl ikinci kez bugün kesinleşiyor. İlki 20 Şubat'ta oldu. Bir rüyanın somut genişlemesinin artması ya da gerçekleşme fırsatı tekrar harekete geçiyor. Bilgi ve inançların entegrasyonu hakkında sorular sormamıza, sorgulamamıza yol açabilir. Diğer yandan bu açıya İkizler Burcu'ndaki Venüs ve Neptün karesi de eşlik ediyor. Bununla birlikte kafa karıştırıcı istekler, İlişki problemleri ve suyu bulandıran bir takım durumlar oluşabilir, şüpheler artabilir. Tabii ki endişelerle birlikte arzı dolu bir fikirde gerçeği arama zamanı da diyebiliriz. Venüs ve Neptün karesi ayrıca daha önce 3 ve 20 Mayıs'ta netleşti. Dolayısıyla gerçeklerle ilgili bir takım krizler bugün deneyimlenebilir. Bu geriye dönük de olabilir. İstediğiniz şey ne kadar dikkatli bir seçim yaptığınıza bağlı olarak hayal kırıklıklarına uğramaya vesile yaratabilir. Venüs ve Jüpiter arasında ayrıca 150'lik bir açı var. Dediğim gibi Venüs, Jüpiter ve Neptün açısını tetikliyor. Kaygı ile karışık abartılı durumların bazı düzensiz dalgalanmalarına sebep olacak. Bu görünümler yalan olanın ötesine geçmeyi gerektirir. Kendinizi asla kandırmayın. Jüpiter ve Neptün sekstili bu yıl genel olarak tümüyle etkili. Enerjinizi boş rüyalara lütfen kaptırmayın. Gerçek bir rüyanın yavaş ama gerçekleşme ihtimalini de barındırır bir etki. Tabii ki bu haritalarımıza bağlı olarak ama önce neye inandığınıza dair zor sorular sormamız gerekebilir. Her şeyin tekrar eskisi gibi olacağına dair olan bir inancınız varsa bu sizi kandırıyor demektir. Bunu sorgulayın gerçek dünyadaki yaşadıklarınızla. Hatta bu açı bazen önlem alınması gereken yerde problemi küçümsemeye de yol açar ki bu zaten görünüyor. Görüyorsunuz ki herkes sokaklarda hop bir de hop bir de eğleniyor. Her şey eskisi gibi oldu diye kendi kendini kandırıyor. Bu yıl içinde tekrar vuku bulması bu açının 12 Ekim. Bu sekstil açı tekrarlanacak. Jüpiter'in abartılı yönünü işte o zaman denetlemek zorunda kalacağız. Bugünden önlem alma şansınız varsa önlem almanızda yarar var. Aksi halde açının üçüncü kere netleşmesi son damgayı vurabilir. Tabii ki maneviyat ihtiyacı da kontrol edilmeli. Jüpiter ve Neptün'den bahsederken inançlardan, dini görüşlerden bahsetmemek büyük hata olur. Ama dediğim gibi bu kontrol edilmeli derken demek ki bir orantısızlıklar oluşacak. Taraflar arasında orantıları korumamıza ve hedeflerimizi takip ederken ahlaki ve manevi değerlerimizi dikkate almamızın ihtiyacı çok daha önem arz edecek. Beklentilerimizle boğuşmak durumunda kalabiliriz inancımıza göre. Gerçeği kurgudan ayırmak için çaba göstermemiz gerekebilir. Böylece hayal kırıklıklarından zira korunabileceğiz. Şu anda içinde bulunduğumuz hoşnutsuzluğu incelemek manevi ya da idealist ya da yaratıcı ihtiyaçlarımızı nerede ihmal ettiğimizi saptamak için de bir fırsat olabilir. Belki körü körüne bir şeye inanıyorsunuz. Gerçek detaylarını sorgulamadan, hatta gerçek detayları bunların kafanızı karıştırıyor, bunu görmemeye çalışıyorsunuz gibi. Jüpiter ve Neptün açıları genelde inanç krizleriyle alakalı. Hatta dini görüşleri sorgulama anlamına gelebilir. Daha önce güvendiğimiz, inandığımız bir şeyde altta yanlış giden abartılar ve belirsizlikler olduğunu hissettirir. Bu inanç daha önce bilgisizlikten ya da sorumluluklarımızla ilgili bizde yer etmiş olabilir. Böyle öğrenmişizdir, böyle gidiyordur. Aslında bu bizi gerçek inancımızdan da uzaklaştırıyor olabilir. Bir kez daha gerçek teslimiyeti düşündürtecek bir görünümdür Venüs ve Neptün. Ahlaki sınırları ihmal etmek ya da sorumluluklara arkanızı dönmek anlamında asla değil ama gerçekten güveneceğiniz bir inanca ihtiyacımız bu etkiler altında artabilir. Bugün Venüs'te dediğim gibi uzun soluklu olan bu açıyı tetikliyor. Dolayısıyla Mayıs ve Haziran aylarında arzularımız ne olursa olsun şimdi başka bir frekansa uyarlanma ihtiyacı doğuyor. Venüs görselleştirme ve yaratıcılık gerektiren harika işlere imza attıracaktır. Böyle bir mesleğiniz, böyle bir uğraşınız varsa son derece yaratıcılığın en üst derecesinde olduğunuzu hissedebilirsiniz. İlişkilerdeki karışık durumları tanımlamak ve daha fazla seçenekler ışığında düşünerek bir takım düzenlemeler yapmak adına da çok rahatlıkla fırsat yaratabilir, iyimser ve dostane yaklaşarak. Belki diğerlerinden beklentileriniz çok arttı. Hatta sorunları çözmeyi belki diğerine, karşı tarafa bıraktınız ve siz hiç elinizi taşın altına belki koymuyorsunuz. İşte bu da hayal kırıklıkları oluşturmuştur ki bugün bunlar fark edilebilir. Gerçek gizleyen beklentiler gibi, yani gerçek olmayan beklentiler gibi, kendinizi kandırdığınız beklentiler gibi. Netliğe ulaşmak için bazen belirsizlikler çok değerlidir. Sizin için önemli olan birine ya da bir şeye karşı tutum ve ortaya çıkan gizemler her iki tarafın da sürekli değişerek evrimleştiği ilişkilerle farklı arzulara yönelecektir. Bunu unutmayalım. Yeni ve farklı detaylar sizde hayranlık uyandırabilir. Bu durumda kendinizi inanmak istediğiniz ya da varsayımlarınızla sınırlamak asla doğru değil. Bu değişimlere de ayak uydurmak çok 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 önemli. Romantik serapların artması bugünlerde çok normal. Gerçekte olandan ziyade ne görmeyi umduğunuzu görmek istediğiniz bir hafta başı diyebiliriz. Bu etki altında başlayan ilişkiler, yapılan seçimler, evet ilk başta çok heyecan verici ve çok renkli görülebilir. Ancak bir gün gelir gerçekler gün yüzüne çıkabilir ve balon patlayabilir. Dolayısıyla kendinizi kandırmamaya, aldatmamaya çok önem göstermemiz gereken bir hafta başındayız. Buna dikkat çekmek istedim. Gece yarısı netleşecek Merkür ve Mars karesi bugün içinde kendini hissettirecektir. Özellikle günün ikinci yarısında çok aktif. İkinci kez yaşanıyor Merkür'ün retro durumu nedeniyle, hatta artık Mars gölgeli olduğundan bir kez daha sene sonuna doğru yaşanacak. İlki 8 Temmuz'da netleşti. Sohbetler biraz gerginleşebilir. Hatta rahatsız edici bir hal alabilir. Geçmişten gelen bir takım konular uyansa da bunu ifade ve müzakere etmeye çalışın lütfen. Ve iletişim bugün yukarıda bahsettiğim bu konularla ilgili, hani duygularımız, hayal kırıklıklarımızla ilgili demek ki çok daha önemli olacak. Ama eğer hayal kırıklıkları ile uğraşıyorsanız öfke nöbetlerine ve gözyaşı dökmeye yakın olacağınızı da bilin. Zira Merkür Yengeç burcunda, belirsizlik içerene sahip olmadığınızı bugün lütfen görün. Eğer bir konu kafanızda belirsizse ve netsizse o hala elinizin avucunuzun ortasında değil, ona sahip değilsiniz. Bunu lütfen görün. Daha gerçeklik işlevi oluşmamış demektir, net değildir. Bunu hatırlayın. Sizi rahatsız edebilecek bir üzüntü ya da hayal kırıklığının lütfen üzerine gidin, çözüm odaklı olun. Merkür ve Mars bugün gergin ve duygu yüklü sorunları yeniden etkinleştirebilir bir görünümde. Merkür'ün önündeki açılar sebebiyle özellikle 30 Temmuz Jüpiter, ardından da 1 Ağustos Plüto karesi, yani bu hafta içinde. Eğer bugünden önlem alınmazsa o günlerde daha büyük sorunlara ifade edebilir. Yani haftanın ikinci yarısında. Alınacak kararların bu hafta sonu çok daha ses getirir bir hale dönüşmesi muhtemel. O yüzden bugün ne ektiğinize iyi dikkat edin. Seçim hakkı hala varken dikkatli kullanmakta yarar var. Kendinize ve diğerlerine daha hızlı ve dürtüsel duygularla tepkiler vermeye çok müsait olacağız. Mars bu dürtüyü arttırıyor. Rahatsız olabileceğimiz medya, haberleşme, belki arkadaş dost çevresinde konuşmalarla bu haberleşme kanallarından gelecek bilgiler konusunda dürtüsel tepkiler vermek isteyeceğiz ki benim bu aralar oluyor zaten çok. Ancak önemli olan sadece stresten korunmaktan ziyade yolumuza çıkan her türlü uyarıcı bilgi karşısında çok daha bilinçli ve mantıklı olma gerekliliği önem kazanacak. Yeni fikirler ve beceriler öğrenmek adına girişimcilik, merak bu açıya son derece yakışıyor. Fayda sağlayacaktır. Bir girişiminizde. Ama diğer yandan sabırsızlık ve agresyon yaratabilir. Dolayısıyla aceleci her türlü iletişimden, ifadelerden uzak durmak çok da önem arz etmekte. Aksi halde sonradan pişmanlık yaratabilecek kaza niteliğinde olaylara, trafikteki kazalara, ev içinde ufak kazalara, ağzınızdan çıkabilecek yanlış bir sözün gidebileceği bir kalp kırıklığına çok rahatlıkla zemin hazırlayabilir. O dolayısıyla çok dürtüsel hareket etmeye, etmemeye ama konuşarak ifadeyle olayları çözmeye, özellikle hayal kırıklıkları, aldanmaları sorgulayarak çözmeye ama çözüm odaklı olmaya da dikkat edelim ve ufak tefek her türlü kazaya karşı da bugün dikkat edelim. Evet, önemli bir hafta. Dediğim gibi bayram arifesindeyiz ve Merkür Plüto, Merkür Jüpiter açıları hafta sonu biraz can sıkıcı haberler. Umarım hep birlikte yine güzel omuz omuza girdiğimiz haftayı güzel güzel bayram niyetlerimizle keyifli bir şekilde kapatırız. Ben buna inanıyorum. Burada güzel bir kalp birliği var. Arada sivrisinek vızıltıları olabilir. Hiç önemsemeyin. Ben bugün son derece enerjim yüksek. Hiç böyle detaylara takılmıyorum. Yoksa zıplayıp kafa göz dağıtma önemli değil. Bir çocuk eğleniyor, öyle görelim. Hoş geldi çocuklar diyarı da. O da eğlensin. Bırakın, belki bir şeyler kulağında küpe olarak kalabilir. Haftaya iyi başlayalım. Enerjimizi yükseltelim. Kendimizi kandırmayalım. Belirsizlik içeren durumların sizin agresyon tepkilerinizi, dürtülerinizi azdırmasına engel olun. Elinizde olmayan belirsizlik içeren daha sizin değil, daha olmamış. Demek ki bir takım gerçeklik katabileceğiniz fırsatlar da bunlarla ilgili karşınıza çıkacaktır. Hala oyundasınız demek. Bunu sakın unutmayın. Ama oyunda seçeceğiniz yol gelecek öbür açılarda balonu patlatabilir. O yüzden ayaklarınız her zaman yeryüzünde olsun. Keyifle kalın. İnançlar için süper bir etki. Maneviyat, dualar, niyetler, yaratıcılık gerektiren her türlü iş, sinemacılık, fotoğrafçılık, ne bileyim reklamcılık, metin yazarlığı olağanüstü kullanabilene. Hoş bulduk haftaya. Hadi herkes işine. Bu gazla, bu enerjiyle. Görüşmek üzere. Yarın sabah biraz erken gireceğim. Bay bay.